Değerli futbol severler, hepinize iyi günler. İkincilik Saati programında 2. Lig Beyaz Grup 24. Hafta maçlarının değerlendirmesini yapmaya çalışacağım sizlere. İlk olarak lider Pendikspor'un maçından başlayayım. Pendikspor dolu dizgin gidiyor. Bu hafta da iyi bir çıkış yapan Erzincanspor'u ağırladılar. Maçı canlı izledim Pendikspor kanalından. İyi bir maç oldu. Yani Erzincanspor'da gayet iyi mücadele etti. Uzatmaları 90 artı 3. dakikaya kadar eşitlik vardı zaten. 2-2 beraberlik vardı. 90 artı 3'te mağlubiyet golünü yediler. Pendikspor iyi başladı maça. Ancak Erzincanspor ilk kontratakta Muhammed Demirci'nin golüyle öne geçti. Ancak tabii kısa süre sonra 20. dakikadaki bu golden sonra 25. dakikada Taha Balcı hemen cevap verdi. Tabii burada çıkarken orada bir hatalı pas oldu Erzincan defansında. Taha'yı kaçırarak golü yaptırdılar. Bunlar tabii önemli. Zaten Erzincanspor'un maçtan sonra baktığımızda iki tane bireysel hata var. Birisi bu. Bir de üçüncü golde. Üçüncü golde onu da anlatacağım. İki tane vahim bireysel hatayla kaybettiler. Aslında rahatlıkla puan alabilecek durumdalardı. Daha sonra tabii devre sonuna doğru Zahit Fındık'ın güzel golüyle öne geçti. Devreyi önde kapattı ev sahibi ekip Pendikspor. İkinci yarıya Sefa Küpeli girdi Erzincanspor değişiklikte. Bu sefer tabii o hızlı çıkışta bu sefer onlar golü buldular. Sefa Küpeli'nin golüyle 2-2 sağladılar. Ondan sonra tabii Pendikspor'un galibiyet golünü bulmak için çabaları vardı. Her zaman gibi tabii kenarda bekleyen kaliteli oyuncuları var. Onlar oyuna girdiler. Yine Görkem Bitin olsun, Serdar Deliktaş olsun ve bir de tabii galibiyet golünü atan Bekir Karadeniz. Evet, bu genç oyuncu Bekir Karadeniz o da girdi ve 90 artı 3'te altın değerinde artı 2 puan daha getiren golü attı. Burada tabii biraz önce söylediğim Erzincanspor defansından Mümin Talip Pazarlı gibi önemli ve iyi bir stoperin soldan gelen ortada, yani bu temel kuraldır zaten stoperlerin, yani uzaklaştırırken topu cepheye değil kenarlara doğru uzaklaştırma gerekiyor. Kafayla cepheye doğru uzaklaşınca tabii Bekir Karadeniz'in önüne düştü ve o da golü yaptı.
Yani tabii maçtan sonra Mesut Hoca memnundur takımından. Oyuncularını kutlamış zaten. Yani açıklamalarını gördüm. Tabii Erzincan üst üste 4 galibiyetten sonra yenilmiş oldu. 2 tane bireysel hatayla yenilmiş oldu. Pendikspor için söyleyecek bir şey yok. Tabii burada kadrosu çok geniş, kaliteli. Yani dediğim gibi yani kenarda bekleyen oyuncular. Bu hafta zaten mesela Onur Eriş'in yerine Zahit 11'de başladı. Geçen hafta Zahit yedek girmişti. Burada tabii ben Pendikspor'un en önemli oyuncusunun 41 numara orta sahada Mesut Özdemir olduğunu düşünüyorum. Oyunu yönlendiren o oyuncu. Çok iyi yönlendiriyor oyunu. Önde de zaten kaliteli oyuncular var ki mesela Sertaç Çam, yani Manisa FK'nın şampiyonluğunda çok çok önemli bir oyuncuydu. Hala da işte ikinci yarı geldi buraya. Daha forma girmedi. O da forma girerse zaten uçup giderler. Evet, yani bu maçı bu şekilde değerlendiriyorum. İkinci sırada Bucaspor var. Onlar bu hafta uzun süre, yani Cihan Erdil Hoca geldikten sonra uzun süre sonra sanıyorum 9. maçtan sonra ilk mağlubiyetlerini almış oldular. Soğuk bir havada Kırşehir'in zorlu saha şartlarında herhalde sahaya uyum sağlayamadılar ki kötü oynadılar. Kötü oynadı ki aslında öne de geçtiler. 6. dakikada sağdan geliştirdikleri ataklarda zaten en etkili yerleri orası. Sağdan geliştiriyorlar ataklarını. Berke Bıyık'la oradan. Gelen ortada yani bomboş bıraktılar aslında Kırşehir defans tandemi nasıl boş bıraktılar? Mehmet Fuat Gölbaşı gibi bir kaliteli golcüyü Mehmet Fuat da affetmedi. Öne geçirdi takımını. Ondan sonra tabii Kırşehir'in, yani bu maçı da zaman zaman izledim yayından. Bu maçı da izledim. Bir kornerden 39. dakika sanırım. Kornerden Hakan'ın ortasında ters bir kafa vuruşu, sol bek Abdullah Balıkov ters bir kafa vuruşuyla ön direkte kendi kalesine attı. Eşitlik sağlandı. Ondan sonra ikinci yarıda 54. dakikada 2-1 öne geçti ev sahibi ekip Kırşehir. Burada tabii Oktay Balcı, yani ikinci yarıdaki transferleri ki ilk yarıdaki forvetlerinden pek verim alamamışlardı. Can Muhammed Vural ayrıldı zaten. Onun yerine geldi Oktay Balcı. O da Erzincan'dan ayrılmıştı. Zihninin getirdiği topu çok iyi bitirdi. 2-1 öne geçirdi. 77. dakikada zaten bence maçın Kırşehir adına en önemli oyuncusuydu Hakan Erçelik. Golü atarak hem bir gol bir asistle maçı tamamlamış oldu. Maçın adamı oldu. Yani 3-1 kazandılar. Kırşehirspor da iyi gidiyor. Yani 8 maçtır yenilmiyorlar. 3 galibiyet, 5 beraberlikleri var. Hakan Hoca, Hakan Karaca geldikten sonra oldukça başarılı. 7 maçta 3 galibiyet, 4 beraberliği var. Ki iyi bir hocadır, başarılı bir hocadır. Takdir ettiğim hocalardan biri.
Ve bu şekilde bu maçı da değerlendirmiş oldum. Bucaspor tabii ilk mağlubiyetini aldı. Cihan Hoca geldikten sonra 9 maç sonra yenildi. Tabii doğal yani futbolda bunlar olacaktır ki bu haftaya Nazilli Spor oynayacaklar ki önemli maç iki takım açısından da. Üçüncü sırada Amedspor var. Amedspor onlar bu hafta şok bir mağlubiyet aldılar. Eskişehir deplasmanında 2-0 kaybettiler ki Eskişehirspor genç kadrosuyla gayet kaliteli, gayet başarılı oynadı ve hak ederek bir galibiyet aldı. Yani Amedspor için yani bu zirve mücadelesi yolunda önemli bir darbe oldu. <clears throat> Burada tabii <clears throat> ikinci yarıda sonuca gittiler. Yani 51 ve 58. dakikalarda Tolga Yakut'un attığı gollerle ki birinci golü <clears throat> pardon güzel bir frikikten attı. Frikik golüyle. Çok yetenekli bir oyuncu. Zaten Tolga beğendiğim, takip ettiğim bir oyuncu. 2000 doğumlu, 21 yaşında. Yani Eskişehirspor kadrosunda çok kaliteli gençler var. Yani kaleci Cengiz Alp Köseer olsun, Bartu Göçmen stoper, Onur Arı zaten biliyoruz santrforları. Yani gayet güzel oyuncuları var. Yani inşallah ligde tutunmaya başarırlar ki ileriki yıllarda tabii transfer tahtasını maalesef açamıyorlar. O yüzden çok sıkıntı çekiyorlar. Ama güzel bir galibiyet almış oldular. Ondan sonra Amedspor hafta sonunda Karacabey'i ağırlayacak. Eskişehirspor bu haftayı bay geçiyor Kastamonu maçıyla. Dolayısıyla iyi bir dinlenme yapacaklar. Ya bir de dikkatimi çeken Eskişehirspor taraftarı çok güzel destek verdi takımlarına. Uzun süre yani eski bildiğimiz yani SS taraftarı sanki yeniden gelmiş gibiydi. Yani çok güzel bir atmosfer verdi sahada. Bu maçı da bu şekilde değerlendirmiş olayım. Dördüncü sırada ise Kırklarelispor var. Evet, Kırklarelispor. Onlar da geçen hafta kendi sahalarında Karacabey'e şok bir şekilde kaybetmişlerdi. Onun telafisini yaptılar. Aslında işte tabii bunlar önemli yani. Hani kendi sahasını kaybettiklerini dışarıda telafi etmeleri gayet güzel. Ki özellikle Şanlıurfa gibi bir deplasmanda telafi etmeleri. Şanlıurfa zirveye oynayan ama bir türlü beklentileri karşılayamayan, istediğini alamayan bir takım. Onlar da geçen hafta maç yapmamışlardı. Bu hafta hayal kırıklığı yarattılar taraftarlarına. Golü de 78. dakikada Emre Keleşoğlu attı. Sağ tarafta bir orta yaptılar. Gayet güzel kafa vurdu Harun'un ortasında. Ki zaten 8. dakikada da Ümitcan Tokçu'nun vuruşu direkten dönmüştü. Çok önemli bir galibiyet aldı Kırklarelispor ve 4. sırada. Yani Şanlıurfaspor aslında takviyeler de yaptı devre arasında. Yani Sinan Kurumuş olsun, Taner Gümüş olsun, Isparta Spor'dan gelen Feyyaz Belen, Afyon'dan Dilaver Güçlü, bunlar önemli takviyeler. Ama yani çok bir sonuç aldılar. Hafta sonu pazara gidiyor Şanlıurfaspor. O da önemli bir maç tabii onlar adına. Kırklarelispor gelecek haftayı bay geçirecek. 5. sırada Ispartaspor var. Onlar 4. sırada girmişlerdi. 5. sıraya gerilediler ama çok bir şey kaybetmediler. Bay geçtikleri haftada rakipleri de puan kaybedince dolayısıyla pek fazla kayıp yaşamamış oldular. 6. sırada ise Erzincanspor var ki onu biraz önce değerlendirdik. 7. sırada Kırşehir var. Onu da değerlendirdik. 8. sırada ise Nazillispor var. Nazillispor maalesef kendi sahasında Zonguldakspor'a da puan kaybetti. Yani ikinci yarıya Kırklarelispor beraberliğiyle başlamışlardı. Daha sonra Pazarspor'a yenilmişlerdi. Yine kendi sahalarında 2 puan kaybettiler. Ki yani cepten yemeye devam ediyorlar. Puanları hovardaca saçmaya devam ediyorlar. Bu şekilde giderlerse yavaş yavaş playoff iddiasından uzaklaşacaklar gibi gözüküyor ki alttaki düşme hattıyla da 7 puan var. O da önemli. O yüzden bir an evvel toparlanmaları lazım. Yani üretemiyorlar. Yani bunu değerlendirdik zaten yazılarımızda. Yani golcü olarak işte Ömer Uzun'u almışlardı. Yani golcü takviyesi olarak Keçiörengücü'nden kiralandı. Ömer Uzun ilk maçını oynadı. Ama yani zaten yani yeterli orta sahadan ve kanatlardan yeterli servis gelmeyince yani ön tarafta kim oynarsa oynasın. Yani istediğiniz en önemli forvetleri, santrforları getirin. Pek verim olacağı görülmüyor. O yüzden yani zaten orta sahada da önemli yaratıcı oyuncu Mehmet Özdıraz'ı da verdiler. Yani bonservis bedeliyle Vanspor'a verdiler. Yani Mehmet Özdıraz yani hocayla yani oyun sistemine uymama vesaire gibi nedenlerle takımdan ayrıldı. Onun eksikliği hissedildi. Bir de tabii bu hafta Sıddık'ın da olmaması sarı kart cezalısıyla orta sahada onun da eksikliği, kaybı vardı. O yüzden yani onun ikinci yarıda Bünyamin girdi ama Bünyamin yine kötüydü. Üretemedik. Yani kenarlardan da fazla orta gelmedi. Beklerden 2-3 tane orta geldi. Allah'tan bir tanesini Mert'lerin yaptığı ortada hemen yediğimiz golden bir dakika sonra hemen Mert Çapar'la beraberliği sağladık. Tabii orta sahada dikkat etmek gerekiyor. Yani çok fazla top tutmamak gerekiyor. Orada bu kez aslında Cemal iyi oynamasına rağmen orada topu kaptırdı ve yediğimiz kontrada golü yemiş olduk. Daha önceki maçlarda mesela Kırklareli maçında da yine orta sahada kaptırılan toptan penaltı yapılmıştı. Daha önce Akhisar deplasmanında da yine kaptırılan orta sahada. Yani orta sahada yani çabuk oynayıp tek pasla kanatlara ve santrfor bölgesine oyunu, takımı yönlendirmek gerekiyor. Yani çok fazla topla oynamamak gerekiyor. Nazillispor Muhammed Ali Aydın da ayrıldı. Yani o da Aksaray'a gitti. Bir de genç bir forvet daha aldılar. 19 yaşında Boluspor'dan Diyar Kaya diye. Tabii yani bunlar yani şu an yeterli takviye gibi gözükmüyor. Yani transfer sezonu iyi geçirmemiş gözüküyor. Bugün son gün zaten ama başka takviye yapacaklarını düşünmüyorum. Yani güç kaybetmiş gözüküyor Nazilli Spor. Yani eldeki kadroya artık Kadir Hoca ne yapabilir? Onun zaten kendi sistemi var. Yani kompakt oynuyor. Kendisi öyle söylüyor. Yani zor gol atan, zor gol yiyen bir takım hüviyetinde. Yani mesela şöyle baktığımızda 18 gol atmış Nazilli Spor. Tarsus'la beraber en az gol yiyen iki takım bunlar. Bir de 16 gol yemişler ki Pendik'le beraber en az gol yiyen takım. Yani Nazilli Spor <laughs> zor gol atan, zor gol yiyen bir takım hüviyetinde. Artık işte Ömer Uzun'la işte gelen o genç çocuk Diyar ve Fatih vesaire onlar forma girerlerse yani gol olayını bir de tabii Ahmet'in süresi de artabilir tabii Mali'nin de ayrılmasıyla. Yani onların verecek katkı ama orta sahada da tabii biraz yaratıcılığı geliştirmek gerekiyor. Evet, yani çok fazla Nazilli Spor'u daha sonra değerlendiririm. Ayrıca Perşembe günü yayın yapabilirsem Nazilli Spor saati. 9. sırada ise Pazarspor var. Onlar da bu hafta ağır bir yenilgi aldılar. Karacabey deplasmanında 5-1 yenildiler ki zaten hep söylüyorduk. Yani devre arasında güç kaybetmişlerdi bana göre transferde. Karacabey Spor 15. dakikada hep bunlar yeni transfer. Devrim Taşkaya 21'de Sergen Yatağan, 37 Harun Kavaklıdere ki Sergen Yatağan'la Harun Kavaklıdere Hoca Tahsin Hoca'nın Bodrum'dan öğrencileri oradan kiralık geldiler. Bir de tabii 44. dakikada Uğur Mustafa Türk yine gol attı. Geçen hafta da deplasmanda Kırklareli deplasmanda galibiyeti getiren golü atmıştı ki Mustafa Türk Bayburt'tan geldi. Orada da iyiydi zaten. Bayburt'a şeyi vermiş oldular. Kendi Ömer Yıldız'ı vermiş oldular. Mustafa'yı aldılar. Öyle bir değiş tokuş yaptılar Karacabey. Son gol Mustafa, Umut Sözen'den gelmiş 80. dakikada. Tabii Karacabey kurtulmaya çalışıyor. Onu da alt sıralardan şu an hala tabii küme düşme hattında ama bu şekilde giderlerse kurtulabilirler. 2 haftadır çünkü kazanıyorlar. 2 haftadır 2'de 2 yaptılar. Yani her an küme düşme hattından çıkabilirler. Bir sonraki takımımız sıralamada kim var? 10. sırada Ankara Demirspor var. Evet, Ankara Demirspor Onlar bu hafta Kastamonu nedeniyle baydılar. 11. Şanlıurfa'yı değerlendirdik. 12. sırada Uşakspor var. Uşakspor'da işte her zaman söylediğimiz gibi bir türlü taraftarın beklentisini karşılamıyor. Bu hafta da Konya 1922 Konya ile 1-1 kaldılar. Geriye düştüler. 72. dakikada Hacı Ömer Doğru'nun golüyle geriye düştüler ki 84. dakikada Yasin Ozan eşitliği sağladı. Onurcan Güler sakattı. Oynayamıyor. 2 haftadır. Tek değişiklik yapmışlar. Ya o da enteresan. Yani Berkay Samancı'nın yerine İbrahim Şirin girmiş. Yani herhalde kenarda yararlanabileceği oyuncu yok Veli Hoca'nın. Konya takımında Ender Tıraş Hoca ilk kez takım başını sahaya çıktı. Geçen hafta tribünden izlemişti. Ya buradan aldıkları bir puan onlar için çok iyi tabii. Orada da kaleci Ahmet Sabri Fener, o da yeni geldi. 60. dakikada sakatlanıp çıkmış. 8 maçtır kazanamıyorlar onlar da. Ama tabii buradan aldıkları bir puan iyi. Yani 17. sıraya gerilediler gerçi ama puan puandır. Yani bu grupta her puanın çok büyük önemi var. Gelecek hafta Konya Kırşehir'i ağırlarken Erzincan'da Uşak daha doğrusu Erzincan'a gidiyor. Ondan sonra Tarsus, evet 13. sırada Tarsus ve 14. sırada Akhisar. Onların bu hafta maçı vardı zaten. Arka arkaya sıralanıyordu. Deplasmanda Tarsus kazanarak rakibinin üstüne çıkmış oldu. Yani çok önemli bir galibiyet aldılar ki Tarsus çok uzun süredir kazanamıyordu. 8 maç sonra kazandılar. Çok önemli bir 3 puan. Burada tabii 9. dakikada Uğur Aslan Kur'un öne geçiyor. Ondan sonra 26'da Niyazi Batuhan Salman 2-0, 37'de Yusuf Cihat Çelik penaltıdan eşitliği sağlıyor ama 0-0 iken karşı karşıya Akhisar'ın sanıyorum Cihat'tı. O atamadığı gol var ki bence kırılma anı oydu. Yani o maç o golü atabilseydi 1-0 öne geçti. Maç değişik olabilirdi. Tarsus biraz daha toparlanmış gözüküyor. Alperen Sak da döndü. Akhisar son 5 maçtır kazanamıyor. Yani tabii bunlar alt sıralardan kurtulmaya çalışıyorlar. Ama Tarsus için tabii çok önemli bir galibiyet olmuş oldu. 15. sırada Zonguldak, onu değerlendirdik. 16 Karacabey'i değerlendirdik. Evet, bütün takımlarımızı değerlendirmiş olduk. Şöyle toparlayacak olursam haftanın takımı olarak ben Kırklareli'ni seçtim. Kırklareli Spor önemli bir galibiyet aldı deplasmanda. Teknik direktör tabii ki Bilgin Erdem ama haftanın futbolcusu olarak Eskişehirspor'un genç yıldız adayı diyelim Tolga Yakut'u seçtim. Bu grupta birkaç istatistik vereyim. En fazla galibiyet 15 galibiyetle Pendik tabii. En az galibiyet 4 galibiyetle 1922 Konya. En fazla mağlubiyet 12 galibiyette Karacabey Eskişehir. En az En fazla mağlubiyet 12 Karacabey ile Eskişehir. En az mağlubiyet 2 Pendik. En fazla beraberlik 10 Kırklareli. En az beraberlik 1 Pazar ve Karacabey. En çok gol atan 34 Buca. En az gol atanlar 18 golle Nazilli ve Tarsus. En çok gol yiyenler 34 Pazar ve Karacabey. En az gol yiyenler 16 Nazilli ve Pendik. Bir not daha, hoca değiştirme 5 takım kaldı bu grupta. Nazilli Spor, Pazar Spor, Ankara Demirspor, Akhisar ve Kırklareli. Gerçi Kırklareli'nde Bilgin Hoca bir hafta gitti, sonra geri döndü. Onu da öyle değerlendirelim. Gol krallığında da başta Muhammed Demirci var 12 golle. Onu 10 golle Mehmet Fuat Gölbaşı takip ediyor. 9 golle Bertuğ Bayar, Onur Arı, Tunç Murat Beyram ve 8 golle diğer Zahit, Serdar Deliktaş, Ozan Papaker, Ömer Yıldız ve Üstün Bilgi takip ediyorlar. Evet, bu şekilde Beyaz grubun 24. haftayı da değerlendirmiş oldum. Bütün takımlara 25. haftada başarılar diliyorum. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hepinize iyi günler. Kendinize iyi bakın.